Sen şeyle suluyor ya böyle pışır pışır yaslıyor mu? O su dağılıyor. Hiç birinin koku buluyor, birinin koku bulmuyor. Hiç.
Burası bizim bahçenin domatesleri.
Kamera mı bu?
Domatesle ee, şunlar da pırasala. Pırasala bu sene biraz çok pırasa, biraz, bir, biraz şey.
Pırasalarda yok. Ece ileri tutacağım. Kuruyu çekmeye, iyi pırasayı çek.
Şu bunu bizim salatalar, ufak salatalar. Öyle. Şu da şeker pancarı. Benim şeker pancarı. Maşallah bu sene çok güzel oldu şeker pancarı. İçinde görmüş olduğu da Osmanlı'nın gemisinin perde şeyi, yelkeni, yelkenleri. Bu görmüş olduğumuzda yeni ektim daha, işte yirmi gün oldu.
Karatur.
Hmm, kara turp. Ondan sonra şunlar da aynı kara turp. Biraz daha ileriye gittiğimiz zaman şunlar, aha bunlar. Bunları ekeli dokuz gün oldu. Daha yeni yeni çıkıyor. Bugün ayın yirmi biri, yedinci ayın yirmi biri. Hmm. Şeker pancarları. Valla bundan böyle kara lahanalar. Benim şeftalim daha vermedi şeftali. Güzel şeftali var ama vermedi. Ee, bundan sonra burası domates tarlası, mısırlar. İşte hayatımızı öyle geçiriyor yavaş yavaş. Şurada kızartma kabağı yerde kalmış, araldıydı, kalmış mı bakayım. Hmm, kalmış bir iki tane var içerisinde. Görünüyor. Bunlar da omboğaz, bomboğaz diyorlar. Böğürtlen gibi aynı. Çok vardı, şimdi tabii bitti artık. Ondan sonra gelelim. Gelelim benim evin yanına, üzümlerime. Şuradan gördüğünde böyle bizim hanım oralarda hıyar bostanlarını suluyor galiba. Evet, hıyar bostanı suluyor. Maşallah. Dayak fasulyeleri üç metreden fazla. Neredeyse. Güzel döktü bu sene. Ondan sonra diyelim. Benim barakaya bakalım şimdi. Benim barındığım yer burası. Benim oturduğum yer bura. Şu elimi yıkadığım su bidonları. Şu da fide ektiğim sandık gibi kışın fide ekiyorum. Ağzını kapatıyorum. Fideleri burada yerleştiriyorum. Ondan sonra diyeyim.
Şurada bizim bahçenin kabak olan kısmı. Mısırlar, kabaklar. Bu da benim oturduğum evin önündeki benim fakir masası burada işte. Burada oturuyoruz. Çayımızı içeriz. Oturup işte ne yapalım, zamanımızı böyle geçiriyoruz yavaş yavaş. Bu da bizim kulübe ev. İçinde ilaçlarım falan görünüyor. Şeylere koyduğum bazı şeylere. Ne tür bunlar tabii. Biyo olarak. Böyle tehlikeli ilaçlar falan değil. Ondan sonra diyelim bunlar bizim üzümler. Çok üzüm var mübarek bu sene. Şöyle bir üzüm var ki aşağı yukarı üç dört metre uzunluğunda yer yaptım, terak yaptım. Her tarafı dolu üzümle. Böyle. Şurası da malzemeleri koyduğum yer. Kazma, kürek. Şimdi neyse başka buraya lazım olan aletler. Burada yine yol kenarındaki kordon boyuna bir iki tane çiçek diktim bunlar. İşte yaşantımız burada böyle. Şunda su bidonları. İşte böyle. Bunlarla gönlümüzü eğliyoruz. Allah nasip ederse bugün yedinci ayın yirmi biri. yirmi altısında nasip olursa çıkmayı düşünüyoruz. yirmi beşinde mi yirmi altısında mı işte o aralarda.
On beşi de olabilir be.
Tamam.